15 Kasım 1994'te Paris Cinayet Masası görevlileri 22 yaşındaki Nicolas Claux'u 34 yaşındaki Thierry Bissonnier'i öldürdüğü şüphesiyle dünyaca ünlü bir mekan olan Moulin Rouge'un önünde tutuklamıştı. Thierry'nin 4 Ekim'de öldürülmesi 7'si Ekim ayında meydana gelen bir dizi eşcinsel cinayetinden sadece biriydi. Ancak bu basit bir cinayet değildi. Yetkililer Nico Claux'un evine girdiklerinde her şey başka bir yere gidecekti. Karşılarında hem bir yamyam hem de bir vampir vardı. Peki kimdi bu Nico? Nicolas Claux 22 Mart 1972'de Afrika ülkesi olan Kamerun'da doğdu. Nico'nun babası bankada çalışan ve sık sık ailesiyle birlikte uzun süreler için yabancı ülkelere gönderilen bir Fransız vatandaşıydı. Nico, Kamerun'daki ilk yıllarını hatırlamayacak kadar küçüktü. Ailesinin 5 yaşlarında Londra'ya taşındığını ve ardından 7 yaşındayken Paris'in güney bölgesine gittiğini ve 12 yaşına kadar orada kaldıklarını hatırlıyordu. Nico içine kapanık bir çocuktu. Hiç kardeşi yoktu. Bu yüzden çoğu zaman yalnız kaldığını düşünüyordu. Yıllar sonra anlattıklarına göre annesinin ve babasının kendisine çok iyi davranmasına rağmen ailesine karşı güçlü bir bağ hissetmiyordu. Çocuk yaşlardayken diğer insanlarla empati kurmakta zorlanıyordu. Bu yaşlarda ölüme ve okültizme hayranlık duymaya başlamıştı. Vampirler ve kurt adamlarla ilgili kitaplar okuyordu. Nico 10 yaşındayken büyük babası serebral emboli sonucu öldü. Ölmeden önce sürekli tartışıyorlardı. Bu yüzden Nico dedesinin zamansız ölümünden kendisini sorumlu hissediyordu. Bu onun hayatında çok kritik bir andı. İddia ettiğine göre bu an onu fiziksel ölüm konusunda tam anlamıyla takıntılı hale getirdi. O andan itibaren defin törenlerine, cenaze törenlerine ve morgların atmosferine hayranlığı arttı. Nico 12 yaşındayken ailesiyle birlikte Portekiz'in Lizbon kentine taşındı ve burada 4 yıl kaldı. Ortam değişmiş olsa da Nico'nun takıntıları aynı kaldı. Sınıf arkadaşlarından hiçbiri onun ilgi alanlarını paylaşmıyordu. Yalnızlık duyguları daha da yoğunlaştı ve çevresindeki herkese karşı mutlak bir nefret duymaya başladı. 16 yaşındayken Paris'e geri taşındılar. Bu sırada anne ve babası boşanmıştı. Nico da babasıyla yaşamaya başlamıştı. Zamanının çoğunu mezarlıklarda geçiriyordu. Söylediğine göre en çok anıt mezarlarını seviyordu. Bu anıt mezarların içine girmek için can atıyordu. Bir süre sonra bununla ilgili de planlar yapmaya başladı.
Kilitleri nasıl açacağını öğrendi ve anıt mezarların içine girmeye başladı. İçeriye girdiğinde kendisini cehennemde hüküm süren bir imparator olarak hissediyordu. Artık sadece içeride durmak ona yetmemeye başlamıştı. Bu yüzden bir gün sabah kalkıp bir mezarı açmaya karar verdi. 1917 yılından kalma bir anıt mezara girerek tabutu açtı ve içinde yatan cansız bedeni bıçaklamaya başladı. Bu ona garip bir haz vermişti. Durmayacaktı. Devam edecekti. Bu garip hobisi devam ederken Nico 20 yaşında orduya katıldı. Askerde silah ustası olarak eğitildi. Silahları temizledi ve tamir etti. Ancak kısa süre sonra bu yaşam tarzını sıkıcı buldu. Tek tatmini cinayetle ilgili fanteziler kurmaktan geliyordu. Sadece bir yıl görev yaptıktan sonra kendi yoluna devam etmeye karar verdi. Askerden sonra cenaze levazımatçısı olarak kariyer yapmayı düşünmeye başladı. 1993 yılında Paris'te bir çocuk hastanesinde çalışmaya başladı. Nico burada morg görevlisi olarak çalışacaktı. İlk kez yakın zamanda hayatını kaybetmiş bedenlere dokunabiliyordu. Bu daha çok ilgisini çekmeye başladı. Kısa süre bu hastanede çalıştıktan sonra 1993 yılının Aralık ayında Paris'te Saint Joseph Hastanesi'nde morg görevlisi olarak iş buldu. Nico'nun görev tanımı otopsilere yardım etmek, morgu temizlemek ve cenazeleri hazırlamaktı. Otopsiden sonra bedenleri dikmek yine Nico'nun işiydi. İşte tam bu sıralarda morgda yalnız başına kalıyordu. O da hayalini kurduğu insan etini tatmak için bir fırsat olduğunu düşündü. Herkes morgdan ayrıldığında bedenlerden küçük parçalar yemeye başladı. Bazen bir parça kesip pişirmek için eve götürüyordu. Ancak daha çok çiğ yemeyi seviyordu. Nico kendisinin bir yamyam olduğunun da farkındaydı. Böyle düşünmek onu daha da heyecanlandırıyordu. Nico'nun Saint Joseph Hastanesi'ndeki diğer işi kan bankasından aldığı kan torbalarını ameliyathaneye götürmekti. Zamanla kan torbalarının fazla kaldığını, hepsinin kullanılmadığını keşfetti. Bunun üzerine artık kendisine bir torba kan da ayırmaya başladı. Çaldığı kanları eve götürüp buzdolabında saklıyordu. Yeteri kadar soğutunca da mezarlıklardan çaldığı insan külleriyle karıştırıp içiyordu. Artık vampirliğe de geçiş yapmıştı. Nicolas Claux 4 Ekim 1994 sabahı fantezilerden birini daha gerçeğe dönüştürme zamanının geldiğine karar verdi. Bu fantezi Nico için çok özeldi. Ona göre bu fantezi onu küçük mezar soygunlarından ve ceset parçalamalardan çok daha yüksek bir seviyeye çıkaracaktı. Doğru zamanı bekliyordu ve nihayet buna hazırdı. Nico o sabahını bir kurban arayarak geçirdi. Kim olduğunun önemi yoktu. Herhangi bir kurban arıyordu. Yani kısacası ölümü arıyordu. Öğleden sonra Nico şansını internette denemeye karar verdi. Kısa süre sonra Thierry adında bir adamla esaret hakkında sohbet etmeye başladı. Bir süre sonra ikisi bir araya gelmeye karar verdi ve adam Nico'ya evinin adresini verdi. Thierry, Nico Claux'un aklındaki şeyin ne olduğunu asla bilmiyordu.
O zamanlar eşcinsel camiasına Minitel adlı sitede buluşmak yaygın bir uygulamaydı. Kendileri için hızlı ve kolay olduğu için bu yolla iletişim kurarlardı. Nico bunun onları tanık olmadan öldürmek için kolay bir yol olduğunu düşünmüştü. O gün öğlen saatlerinde Thierry ile buluşacaktı. Yanına 22 kalibrelik tabancasını da aldı. Adamın evine girdiğinde hiç düşünmeden hemen tabancasını çekti. Sanki her şey bir anda olmuştu. Tereddüt bile etmeden tetiğe bastı ve Thierry yere yığıldı. Ancak henüz yaşıyordu. Nico bu nedenle birkaç el daha ateş etti. Nico sanki daha önce de böyle şeyler yapmış gibi kendini çok rahat hissetti. Mutfağa gidip bir şeyler de yedi. Daha sonra da Thierry'nin kredi kartını, cüzdanını, ehliyetini alıp tüm parmak izlerini de yok ettikten sonra evden ayrıldı. 34 yaşındaki Thierry Bissonnier'in cesedi 3 gün boyunca dairesinin zemininde kaldı. Ta ki kendisiyle iletişime geçemedikleri için çılgına dönen ailesi dairesine gidip tüyler ürpertici manzarayla karşılaşana kadar. Olay yerine ilk ulaşan müfettişlerden Gilbert Thiel için cinayet şok edici değildi. Kurban Paris'te her yıl öldürülen pek çok eşcinselden biriydi ve sadece o ay neredeyse aynı koşullarda 7 cinayet daha işlenmişti. Kurbanlar genellikle aynı profile ve benzer alışkanlıklara sahipti. 1990'ların başında bu cinayetlerin çoğu Minitel'de mesajlaşmalarla başlamıştı. Thierry Bissonnier'in otopsi raporuna göre ilk kurşun göz küresinden girmiş, beyninin hemen arkasında durmuştu. Son kurşun Thierry'nin sırtından girip kalbini delmiş ve anında ölümüne neden olmuştu. Araştırmacılar için geriye sadece iki soru kalmıştı. Kim ve neden? Nico Claux çok önemli bir hata yapmamış olsaydı Thierry Bissonnier cinayetinden paçayı kurtarabilirdi. Ekim ayının ortalarında Nico, Thierry'nin banka çeklerinden birini taklit ederek bir video kaset oynatıcısı satın almaya çalıştı. Kimlik sorulduğunda Nico mağaza görevlisine Thierry'nin ehliyetini göstermiş ve kendi resmini ekleyerek sahtesini yapmaya çalışmıştı. Ancak tezgahtar imzaları karşılaştırınca benzer olmadığını hemen fark etti. Çalışan hemen polislere haber verdi. Nico Claux polis gelmeden önce kaçmayı başardı. Böylece katili arama çalışmaları artık kesin olarak başlamıştı. Nico polisler kendisini ararken 15 Kasım 1994'te Moulin Rouge kabaresinin önünde bir kadınla tartıştıktan sonra tutuklandı. Polisler onu Thierry'nin sahte ehliyetindeki fotoğraftan tanıdı. Nico hemen sorgulanmak üzere Paris Suç Departmanı'na götürüldü. Ondan habersiz olay yeri inceleme ekipleri Nico'nun oturduğu daire için arama emri çıkartmışlardı.
İçeride yatağının altında 22 kalibrelik bir tabanca bulundu ve hemen balistik testler için laboratuvara gönderdiler. Tabancayı bulduklarında muhtemelen şaşırmamış olsalar da onları karşılayan tüyler ürpertici manzaraya kesinlikle hazır değillerdi. Dairede kemik parçaları ve insan dişleri bozuk para gibi etrafa saçılmıştı. Ev sanki bir korku filmi sahnesi gibiydi. Müfettişler evin içinde araştırmaya başladıklarında neye uğradıklarını şaşırmışlardı. Bir duvarda kurşunla delik deşik edilmiş bir hedef asılı dururken odanın diğer ucunda üzerinde insan külleri bulunan bir televizyon duruyordu. Uzak bir köşede birkaç esaret dergisi yığılmıştı ve içinde kelepçeler, cerrahi aletler ve koli bandı bulunan sırt çantası bulundu. Ayrıca müfettişler buzdolabının içinde birkaç çalıntı kan torbası da buldular. Balistik test sonuçlarının gelmesi uzun sürmedi ve testlerin pozitif olduğuna dair kanıtlarla karşılaşan Nico, Thierry cinayetini itiraf etti. Bu cinayeti itiraf etmişti ama evde bulunan kemikler de neydi? Müfettişler bunu da öğrenmek istiyorlardı. Nico hiç tereddüt bile etmeden onlara Paris'in gotik mezarlıklarındaki mezarları soyduğunu ve mumyalanmış kalıntıları parçaladığını söyledi. Çalınan kan torbalarını neden buzdolabında sakladığı sorulduğundaysa basitçe düzenli olarak kan içtiğini söyledi. 10 aydır morg asistanı olarak çalışıyordu ve pozisyonunu hayatı boyunca yamyamlık etrafında dönen bir fantezisini gerçekleştirmek için bir araç olarak kullanıyordu. Otopsilerden sonra cesetleri dikmek için yalnız kaldığında kaburgalardan et şeritleri kesip onları yediğini de anlattı. Nico Claux sonraki 2 yıl boyunca mahkeme kararıyla uzman psikiyatrist ve psikologlardan oluşan bir ekip tarafından muayene edildi. Düzinelerce test yapıldı ve sonunda sınırda bir psikotik kişilik bozukluğunun olduğu ortaya çıktı. Ayrıca uzmanlar kendisine nekrofili ve cinsel sadizm teşhisi koydular. Aralık 1996'da dava açılması için yeterli delil olduğuna karar verilerek ön soruşturma kapatıldı. Claux'un duruşması 9 Mayıs 1997'de Paris'te başladı. Mahkemede Claux'un savunma avukatı suçsuz olduğunu beyan etti. Savcılığın açılış hamlesi beklendiği gibi olay yerinin ve Claux'un dairesinin tüyler ürpertici fotoğraflarıyla jüriyi şoke etmek oldu. Savcının iddianamesine göre cinayet planlıydı. Her ne kadar Nico Thierry daha önceden tanımasa da birini öldürmek için planlı hareket etmişti. Savcılık makamı Nico'yu ölüm bağımlısı ve gerçek vampir olarak nitelendirdi. Aslında savcılık bir yandan da Nico'nun seri katil potansiyeline sahip olduğu üzerinde duruyordu. Savcılığın seri katil teorisi ne olursa olsun bunu destekleyecek yeterli fiziksel kanıt yoktu. Bundan sonra tartışmalar Thierry Bissonnier cinayeti etrafında dönmeye başladı.
Jüri üyeleri sadece 3 saat müzakere etti. Nico Claux, kasıtlı cinayet, silahlı soygun, banka çekini hileli kullanma, ehliyet fotoğrafında tahrifat ve video kamera satıcısını dolandırmaya teşebbüsten suçlu bulundu. 12 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Mezarları soymaktan suçlu bulunmadı. Hapishanede verdiği bir röportajda insan eti yeme deneyimini Tanrı'nın yüzüne dokunmak olarak açıkladı. Hapishanede sakin bir hayat geçirdikten sonra cezasının sadece 7 yılını tamamladı ve 22 Mart 2002'de serbest kaldı. Claux hapisten çıktıktan kısa bir süre sonra hapishanede aldığı bilgisayar programcılığı eğitimini kullanarak ünlü katillerin resimlerini ve çizimlerini tanıtmak için bir web sitesi oluşturdu. Mezar soyma, yamyamlık ve benzeri hikayeleri talk show'larda yer almasını sağladı ve bu da ürkütücü şöhretini daha da arttırdı. Nico web sitesinde artık yaratıcı çalışmalar yapacağını söylüyor. Eski geçmişini unuttuğunu ve bir daha geri dönmeyeceğini aktarıyor. Hapisten çıktıktan sonra kısa bir süre İsviçre ve İngiltere'de yaşadı. 2004'te tekrardan Paris'e döndü. Oradan da İrlanda, Dublin'e yerleşti. Şu anda da Dublin'de yaşamaya devam ediyor. Claux kendini bir sanatçı olarak belirtiyor. Geçimini internet sitesinde sattığı ürünlerle sağlıyor. İnternet sitesini yorumlara sabitleyeceğim. Oradan siz de inceleyebilirsiniz. Evet, savcılık ne kadar Nico Claux hakkında seri katil potansiyeline sahip olduğunu öne sürse de adam hapisten çıktıktan sonra bir daha böyle bir suç işlemedi. Geçmişinin geçmişte kaldığına inanıyor ve gerçekten bu yolda da ilerliyor. Evet, belki sattığı ürünler yine seri katillerle alakalı ürünler, belki yine şiddet içeren ürünler ama en azından artık kendisi bir şiddete karışmıyor. Aslında Claux gibi insanlara ikinci bir şans vermek doğru olabilir ama bu ikinci şans konusu maalesef yanlış insanlara da verilebiliyor. Tarihte bunun örneklerini çok fazla gördük. Hatta kendi ülkemizde de her gün görmeye devam ediyoruz. İşte çok kısa bir zaman içerisinde bir polis memurumuz aynen bu şekilde bir suçlu tarafından öldürüldü. Adaletin bu konuda çok doğru ve iyi inceleme yapması lazım. Bir suç makinesini sokağa salmanın toplumu nasıl zedelediğini dikkatlice izlemesi lazım. Umarım böyle şeyleri görmeyiz. Bu videonun sonuna geldik. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.